Burası ablamın odası. Burası da benim odam.
Oo Mineciğim, bakıyorum yine çift kişilik yatağa kapmışsın.
İstersen yatağımı seninle paylaşabilirim.
Aa, bak sen ya. Bana gelince yollarımız burada ayrılıyor tatlım. Do not disturb demesini biliyorsun ama.
Ah, ne kadar da şanslıyım. En çok ben seviliyorum. Ortanca bir kız kardeşin yaşadığı hiçbir sendromu yaşamıyorum. Ebeveynlerim tarafından da paylaşılamıyorum. Bir ergen daha ne ister ki?
Abla. Bak bakayım şuna, tek kaşı havada mı?
Gönder bakayım. Değil gibi.
Peki gözü seyiriyor mu?
Ay gözüm.
Seyirmiyor.
Tırnaklarını yemiş mi?
Asayiş Berkemal.
Ay siz kafayı mı yediniz be, ne oluyor? Hayırdır?
Yani şimdi Gökçe'cim, sen genelde bir işler çevirdiğinde ya gözün seyirir ya da tırnaklarını yersin.
En kötü ihtimal tek kaşın havada olur.
Ay o kadar belli ediyor muyum ya? Aman neyse ne, 40 yılın başı gelmişim şuraya. Hazır babam da yok, çıkalım gezelim.
Babanız yok ama büyük babanız burada. Bu evin en büyük babası benim. Babaların babası fındık ağası. Babaların babası fındık ağası.
Babaların babası fındık ağası.
Babaların babası fındık ağası.
Babaların
babası fındık ağası.
Babaların babası.
Ben babamın neden bu kadar deli olduğunu galiba şimdi daha iyi anladım.
<laughs> Şimdi onu bunu bırakın da kızlar. Nereye gitmek istediğini söyleyeyim bakalım.
Ha, yani şimdi dedeciğim biz bütün önerilere açığız. Sonuçta buraların yabancısıyız.
Ay ablacığım oldu olacak kahveye gidelim tavla atalım ne dersin? Dedeme niye soruyorsun?
Kızım sizin dedeniz ordunun yarısının sahibi. Asıl siz nereye gitmek istiyorsunuz onu diyeyim bana. Kafe, disko, müzihal, iş hanı,
Ekmek fırını.
Ekmek fırını, tuhafiye, kuaför. Ne isterseniz var dedenizde.
Evet.
Babaların babası fındık ağası.
Babaların babası fındık ağası. Hadi hep beraber. Babaların babası fındık ağası. Babaların babası fındık ağası. Aferin kız. Babaların babası fındık ağası.
Yeter be yeter! Ağız tadıyla bir depresyona sokturmadınız.
İnsanı ya. Yeter, gidin başka bir yerde gülüşün hadi.
Ama bakın bir an evvel çay bahçesine mi gideceksiniz, kafeye mi, bir an evvel çıkarın şunu, hava alsın ha.
Tamam dedeciğim, sen hiç merak etme.
Hadi gidelim babası fındık ağası. Babaların babası fındık ağası.
Babaların babası fındık ağası. Babaların babası fındık ağası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ercü. Bizim masa boş mu?
Ayıp ediyorsun Kamer abla. Geleceğiz diye arayınca hemen ayarladım masanızı.
Sağ olasın.
Yani şimdi burası baya baya dedemin.
He, mülk bizim ama işletme başkasının.
A'ya beleş değil mi?
Beleş beleş kiralarını ben alıyordum ama bundan sonra sen al istiyorsan.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Vallahi burası çok güzelmiş. Geliriz arada değil mi?
Ah ablama. Arada bir gelsek ne olur? Hı? Baksana yine teki fırlatılmış şipidik terlik gibi kaldık ortalarda.
Kızlar biz çok büyük bir hata yaptık. Hiç çıkarmamalıydık o terliklerimizi.
İyi de terliklerimi ben çıkarmadım ki. Benim terliklerimi zorla çıkardılar. Ben dedim taşa basarsam üşütürüm, hasta olurum dedim. Dedim dedim dinletemedim. Al işte. Şimdi karnıma böyle böyle ağrılar saplanıyor.
Biz ona aşk diyoruz Junior hala. Aşk.
Ya bu Karadeniz erkekleri ne kadar onurlu, ne kadar gururlu, ne kadar... Ya ben Emin'i affettim ama bir türlü kendini affedemiyor.
Bizim buralarda sevdalık ciddi iştir. Yok öyle bir ayrılıyorum, yok böyle barışırım dersen böyle dımdızlak ortada kalırsın işte.
İşte orada duracaksın Junior hala. Kızlar, biz kimiz?
Kuzey'in kızlarıyız.
Ne istiyoruz?
Terliğimizin tekini.
Hayır ya, ben öyle bir şey istemiyorum.
Abla bir dur be.
Aman neyse ne işte. İnat bizim genlerimizde var. Eğer bir şey istersek sökke sökke alır mıyız?
Alırız. Alacağız da.
Mine ne yapıyorsun?
Şimdi hiç kimse yemek siparişi vermiyor. Ben ayaklarımın üşümesinden çok sıkıldım. Bu akşam herkesi topluyorum ve herkes eteğindeki taşları teker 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 döküyor.
Mine yapma. Mine.
Efendim Mine.
Nasılsın elf gözlüm?
İyi ya, fena değil işte. Koşuşturmaca. Ne oldu, sen ne aramıştın?
Aa, arayamaz mıyım yakışıklı?
Sonuçta biz artık ayrıyız. Beni öyle her kafanı estiğinde arama bence.
Niye? Yani neden tatlım?
Aşk yarası kolay kabuk bağlamaz. Sonra canın yanmasın.
İşte ben de seni tam olarak bu yüzden aradım Emin. Yaralarımızı kapatalım. Acılarımıza da bir son verelim. Emin, benim ayaklarım çok üşüyor.
Ha.
Yani sensiz çok üşüyorum.
Ya inanır mısın şu an ben de çok üşüyorum. Kapının önünde seninle konuşacağım diye dondum. Bacanaklar da bekliyordur hem.
<laughs> Tamam ne güzel. Ben de diyorum ki bu akşam hepimiz seninle toplanalım. Gökçe, Osman, sen, ben. Hatta bizim küçük abiyle.
Hayır, istemiyorum ben öyle bir şey.
Abla bir sus ya.
Ha. Vallahi <clears throat> çözülecek pek bir şey kalmadı. Frodo'nun evlilik sorunu dün kökünden halledildi zaten.
Nasıl yani?
Amcam Osman'ı sözledi.
Ne?
Ha, biz de şu an bekarlığa veda partisi yapacağız. Hadi görüşürüz. Size iyi şoklar canım. <laughs> Hadi, hadi.
Ne olmuş? Ne oldu?
Ne oldu?
Kızım söylesene ne oldu?
Osman. Frodo Osman.
Ne olmuş Osman'a?
Yüzüklerin efendisi olmuş, yüzük takmış.
Kızım ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Şunu bir düzgün anlat.
Osman sözlenmiş.
İnşallah sen de aşk acılarında savrulursun. İnşallah sen de aşk acılarında kavrulursun. Ağırdaki yüreğini sevdiceğin alır da kutup yıldızına fırlatır. Sen de için don tutar inşallah.
Sen ne dedin, ne dedin?
Osman'ı sözledi. Hatta bu gece de bekarlığa veda partisi var dedim.
Allah rahmet eylesin kardeşim ya. Çok iyi çocuktun. Ben çok üzüldüm şu anda.
Ya bacanak sen niye böyle bir şey söyledin? Niye böyle bir yalan ettin ya?
Kardeşim, kadınların çalışma mekanizmasını biliyorum çünkü. Gökçe 10 dakikaya buraya gelmezse ha bana da emin demesinler.
He, Gökçe bundan sonra kalkacak. Oradan buraya benim ayağıma gelecek, benden özür dileyecek öyle mi?
Hem de ne özür. O Gökçe var ya o Gökçe. Mum olacak, mum oğlum.
Nereden biliyorsun?
Dedim ya oğlum. Mekanizmanın çalışma prensibini biliyorum. Önceden eldeki kuştun, şimdi daldaki kuş olacaksın. Anlasana biraz ya.
Ah ah. Ben de Feride'min ellerindeki kuştum ama beni bir bıraktı.
Şimdi hiçbir dala konamıyorum.
Seninki biraz istatistik dışı bacanak. Feride abla aşırı etik ve merhametli bir kız.
Ya keşke birazcık bencil olsaydı da başkalarının değil kendini düşünseydi.
Tamam ya tamam bacanak kaynak yapma. Şimdi şeyi konuşuyorduk. Benim gönül meselemi. Neydi? Gökçe. Heh. Gelecek mi şimdi? Gelir mi diyorsun? Ne diyorsun? Özür diler mi benden? Emin misin ya?
Gelmezse değilim diyorum ya oğlum.
Emin misin değil misin oğlum?
Gelmezse emin değilim diyorum lan.
He. Ulan ben gene hiçbir şey anlamadım ya.
Ya arkadaş şu anda kelime şakası yapıyor bacanak. Bence sen onu değil de Gökçe geldiğinde ne yapacaksın onu düşün.
Ben ne düşüneceğim ya? Biraz onlar düşünsün. Allah Allah.
Nasıl ya? Gökçe'yi hepimiz tanıyoruz. O elindeki yüzüğü var ya senin parmağınla beraber söküp alır senden.
Yok ya. O biraz sıkar sıkar. Azıcık burnu sürsün İstanbullu'nun.
Bacanak şu anda Gökçe Mine'yi de yanına almış roket takımı gibi buraya geliyor. Bence dikkat edin de sizin kafanızı bir yerlere sürtüp kıvılcım çıkarmasınlar.
Kadıoğluyuz oğlum biz. Bize hiçbir şey olmaz. İki tane molla kızından mı korkacağız?
Aha. O ne ya?
Frodo'nun yüzüğü işte. Şimdi bunu takacak ya Mordor'a kadar yolu var.
Oğlum sen alyansı nereden buldun?
Ya işte Gökçe'yi istemeye giderken söz keseriz diye aldıydım ama kısmet bugüneymiş ya.
He.
Hadi bakalım İstanbullu. Sen mi büyüksün ben mi? Çak.
Çak bakalım.
Şoför! Şoför! Pistonları aşağı inesice şoför! Senin o tekerleklerin patlasın da dümdüz yolda gidemeyesin şoför!
Ay bu ne biçim beddua be?
Özgün patenti Gökçe bedduası, başka hiçbir yerde bulamazsın.
Kardeşim bir de olumlu tarafından bak.
Ya bunun olumlu ne tarafı var Mine?
Şöyle düşün. Seninle sevgiliyken de sözlü olabilirdi.
Mine.
Ya sen neden üstüne alınıyorsun ki? Hem sen nişanlı olduğunu bilmediğin biri tarafından...
Mine uzatma istersen.
Tamam, uzatmıyorum.
Ya ablacığım niye üzülüyorsun sen ya? Bırak seni kaybettiği için o üzülsün. Hem seni 10 yıl bekleyemiyorsa kendi kabahati.
Hiç. Bak Yıldız ablama kaç yıldır abimi bekliyor ya.
Kızlar, şu an ortaya yeni bir teori atıyorum. Biz bu acıların hepsini babam Yıldız ablayı terk etti diye yaşamış olmayalım.
Ne alakası var be? Kadıoğullarının ahını Mollaoğulları mı çekecek hep?
Yok efendim. Bu devran böyle dönmez. Ben evleneceğim de evleneceğim. Evleneceğim de evleneceğim.
O zaman ne yapıyoruz? Kadılar
Hesap soruyoruz.
Ya kızım saçmalamayın. Nasıl hesap soracağız tek başımıza?
Tek başımıza mı? Unuttun mu biz Mollaoğlu'yuz yeğenim. Ha. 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 Ha.
Ha.
Hay.
Osman, Osman, Osman bomboş Osman!
Ya bir dur ya, bir dur, bir dur ya.
L1 üçgene bas, L1 üçgene bas, L1 üçgene bas şuna!
Aa, ya ben öyle bak istemeyeyim ya. Vallahi bak çok gerginim bak. Kolu da düşürdüm zaten ya.
Oğlum saçmalama ya. Ya kafanı dağıtman lazım. Geldiklerinde çok normal bir şeymiş gibi davranman lazım.
Oğlum ne normali, ne doğal, neden bahsediyorsun sen bana ya? Bir atomlarımı ayırmaya geliyorum Gökçe, sen bana normalsin diyorsun. Allah Allah!